Hey Allah'ım kızım ya.
Mutlu yıllar. Hadi üfle. Gelip geçenleri sen sandım. Üçüncü yakışım bu mumu.
Yine mi kaçtın sen?
Hayır, Semra anne arıyorsan sakın arama. Burada olduğumu biliyor.
Ha, o mu hatırlattı?
Hı hı. Hadi üfle. Dur. Ama önce dilek tut.
Kızım benim dileklik halim mi kalmış ya?
Kendin için tutmayacaksan benim için tut ya. Olmaz öyle. Ne tuttun?
Ya o da bana kalsın. Aç mısın?
Çok acım.
Ben de çok açım. Lahmacun söyleyeceğim.
Acılı.
Acılı soğanlı. Ha? 2, 3.
Tamam. 5.
Yuh.
Aslında ben bu sürprizi iş yerinde yapacaktım. Böyle arkadaşlarım falan da olsun diye. Ama sonra dedim ki kesin orada değildir. Sonra buraya geldim.
Yok yok. Ben öyle şamata sevmem.
Niye? İnsan asıl böyle günlerde kalabalık olmak istemiyor mu? Ya kendimden biliyorum. Eminim sen de öylesindir.
Ya ben sevmiyorum kalabalık falan. Şunu bir kabul et artık. Hem ayrıca kim ne yapsın benim doğum günüm ya?
İyi tamam. Şimdi sana doğum günü tartışması yapamayacağım. Hadi pasta ye.
Yiyeceğim lahmacun yiyeyim. Karnım aç.
Sevmedin değil mi? Semra anneye o kadar sordum neli seviyor diye hiçbir şey söylemedim. Ben de gittim kendi sevdiğimi aldım.
Kendi sevdiğini mi aldın? Ayıp be. Sen nasıl kardeşsin ya? Bir de söylüyorsun bunu.
Niye ya? Ne olacak? Bil benim sevdiğim pastayı. Hem doğum günümde ona göre alırsın. Hadi ye.
Lahmacun bekliyorum. Lahmacun yiyeceğim. Ondan sonra da tatlı yiyeceğim.
Bunlar hep öğretilmiş alışkanlıklar mesela. Ya tatlı tuzlu ne fark eder? İkisi de aynı yere gidiyor. Keyfin ne derse onu yap. Bak bana mesela ben şu anda pasta yemek istiyorum.
Lahmacun?
E gelsin yiyeceğim.
Midesiz.
Bu arada
Oo.
bak ben bir ipucu buldum.
Ne ipucu?
Annemle ilgili.
Gittin mi?
Gittim. Gittim neler dedim. İçeride bir arkadaşım var dedim. Birine bakıp çıkacağım dedim. Hiçbir şekilde almadılar beni.
İyi olmuş. Başını belaya sokacaksın.
Ben niye başımı belaya sokayım ya? Benim annem orada çalışıyor olabilir, farkında mısın? Neyse gittim almadılar beni. Ben de düşündüm de benim için sen gidersin belki bakarsın diye. Polissin ya, istediğin her yere girebiliyorsun.
Bakarım bir ara. Bir elimi yüzümü yıkayacağım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.